Ramazanda imsa 1-2 dakika geçirdiğimizde oruç tutabilir miyiz? Ramazan günlerinde imsağın yani orucun başlaması ve bitmesi hususunda Diyanete tabi olunmalıdır. Bu hususta temel mikyasımız ve bizim de tabi olmuş olduğumuz şey Diyanet'in takvimidir. Ve bu hususta yani imsak vaktinin girmesi hususunda Diyanette çalışma yapan ve bu hususta ihtisas sahibi olan kişiler artık eskisi gibi temkin vaktinin kalmadığını ve esnek bir vakit kalmadığını, imsak vaktinin teknolojik aletler vasıtasıyla ve hummalı araştırmalar vasıtasıyla tam bir şekilde sınırında tespit edildiğini ve bu hususta en ufak bir esneklik payı olmadığını, tam bir şekilde vakit ne ise tespit edildiğini söylemektedirler. Bundan dolayı takvimlerimizde yazan o imsak vaktinde eskisi gibi temkin vakti olduğunu zannetmeyelim ve temkin vakti var diye yiyip içmeyelim. Vakit ne ise o vakitte orucun bırakılması, yemenin içmenin bırakılması gereklidir. O vakitten sonra bir dakikada olsa eğer kişi yiyecek olursa dediğimiz gibi bu hususta araştırma yapan insanların beyanlarına göre kişinin orucunun olmama durumu söz konusudur. Bundan dolayı eğer biz 1-2 dakikada sahuru uzatmış isek imsaktan, bugünün orucu mutlaka kaza edilmelidir. Bugünün orucunu aman burada bir temkin vakti var, esneklik vakti var diye oruçtan saymamak gerekir. Mutlaka kaza edilmelidir. Burada biz yine vatandaşa şunu da tavsiye etmekteyiz. Eğer 1-2 dakika gibi küçük bir vakit bir yalpalama söz konusu ise veya bir şaşma söz konusu ise bu durumda yine o günün orucunu ihtiyaten, ola ki belki vakit tam şey olmamıştır. Çünkü vakit dediğimiz şey ayın ve dünyanın haliyle alakalı olduğundan dolayı, anlık olmadığından dolayı belki tespit edilememiştir. O günün orucunu yine ihtiyaten devam edilmelidir. O günkü oruç devam edilsin. Ancak mesele ibadatla alakalı olduğundan, ihtiyat esas olduğu için mutlaka ve mutlaka bugün, yani bu imsakın kaçırıldığı bugün Ramazan'dan sonra kaza edilmelidir.